Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şöyle inekler suyun içinden geçerken çekeyim dedim. Yüzerek geçiyorlar bakın. Bu arada yavrular bakın yatacak mı bilmiyorum ama suyun içine yattıkları zaman serinleyebileceklerini keşfediyorlar. Bak. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Suyun içine mi işiyorsun lan? Harbiden de yani şu özellikle erkek az önce suyun içine yattı. Hani yavaş yavaş böyle suyun onlara serinlik vereceğini hissediyor, şey yapıyorlar arkadaşlar, yani öğreniyorlar diyeyim daha doğrusu. Ya benim için de mükemmel bir eğlence oldular arkadaşlar. Hayvanların yanında canım sıkılmıyor. Onların oynaması oynaması eğleniyorum vallahi. Ya oğlum. Elimi kolumu bırakıyorsunuz. Yok çantama saldırıyorsunuz. Yok biriniz tişörtümü yırtıyor. Derdiniz ne oğlum sizin lan? Lan arkadaş, hep Emre aynısını diyorsun dersiniz de her yavruda. Gerçekten bunlar hani nazar değmezse inşallah diğer beslediğim yavrulara göre daha aktifler arkadaşlar. Hani yani böyle daha çok hiperaktifler. Biraz daha böyle hani gezme merakları daha yüksek gibi. Hani ona artık böyle hani tez canlılık mı diyebiliriz, ne deriz? Ha, o, oyun oynuyorlar. Onlarda sıkıntı yok ama böyle hani uyumayı çok fazla tercih etmiyorlar gördüğüm kadarıyla. Özellikle son zamanlarda böyle büyüdükçe daha çok böyle hani etrafa karşı merakları artmış durumda. Sabah arkadaşlar aslan yani kurt kızın kulağından tutmuş bir bağırtıyor, böyle bir şey yok. Hani ben de kafası ayağı falan bir yere bir yere sıkıştı zannettim bak.
Şu kara kızın boğuş böyle oyun oynarken arkadaşlar ayağını saklaması efsane ya. Ama sıkıntı şurada. Aslında diğer yavrular hani genellikle yavru oldukları için bilmezler. Hani çok kestiremezler senin canının yanıp yanmadığını ama hani mesela benim elime falan böyle vücuduma falan çok fazla saldırmazlardı. Bunlar arkadaşlar neresi denk gelirse ısırmaya çalışıyorlar. Hani bu konuda onları biraz uyarmam gerekiyor. Yani yapmamaları lazım. Çünkü <laughs> o zamanla daha çok sıkıntı olabilir. Çünkü böyle bir tane benim gölbezim vardı. Sürekli böyle ayaklarıma falan saldırıyordu arkadaşlar. Hani ben de ona hiç uyarmıyordum. Bak. Gözünü ısırdı adamın ya. Ve sonradan büyüdükçe artık hani kontrol edememeye başladım. Ve kontrolsüz bir şekilde ısırmaya başladı. E, ayaklarımı komple var ya yara yapıyordu davarda. Oyun oynayacağım diye. Mesela ben bir şeye koşuyorum. Atıyorum. Hayvanlar ekine girecek. Onların önünü çevirmeye koşuyorum. Çevireyim diye. O esnada benimle birlikte koşup ayaklarıma dolanıyordu arkadaşlar. Beni de düşür diyordu. Kaç kere böyle oldu. Tabi sonradan ciddi şekilde uyarmaya başladım. Zamanla biraz daha böyle hani büyüdükçe o işi bıraktı ama şeyini bırakmadı mesela arkadaşlar. Kesinlikle böyle iğne falan vuramazdınız yani. Ne iğne verebilirsiniz ne hap verebilirsiniz. Sahibi falan demiyordu, ısırıyordu mesela. Gerçi onun babası şeydi hani. Melez bir köpekti arkadaşlar. Babası bekçi köpeğiydi. Alman kurduydu. Annesi de normal sokak köpeğiydi. Tabi ortaya hani gırma bir köpek çıktığı için öyle sahibine saldırma gibi olaylar yapması gayet normal. Biraz da genlerinde var. Çünkü babası cezaevini bekliyordu. Cezaevinde bekçi köpeğiydi. Çok saldırgandı. Bütün yani askerler dışında bütün herkese, yoldan geçen bütün herkese şey yapıyordu. Saldır yani saldırmaya çalışıyordu. Yani zinciri olmasa ısırır, o dereceydi yani. Tabii ben kendi köpeklerimin şahsen insana saldırmasını asla istemiyorum arkadaşlar. Köy yerinde zaten olmuyor böyle bir şey.
Doğru bir şey değil yani. Açık konuşayım, ben yabani hayvan dışında hiçbir hayvana saldırmalarını da istemiyorum. O şekilde yetiştirip o şekilde büyütmeye emek gösteriyorum, özen gösteriyorum ama bazılarının içinden çıkıyor. Bunların da yani insana saldırma ee, yani durumları olacak gibi. Çünkü bunların annesi aşırı adamcı bir köpek. İnşallah olmaz ama. Bu arada şu börüyü, börüye ben ayrı bir parantez açmak istiyorum arkadaşlar. Hava şu an bilmiyorum da yani yaklaşık yirmi derece falan. Hissedilen bazen böyle yirmi beşlere neredeyse otuzlara çıkıyor bazen ara ara. Ki börünün böyle hehlemesinden de anlayabilirsiniz yani ağzının açık olmasından. Yani börü şu an tam formunun zirvesinde. Ee, ama normalde köpek gezmez, yatar mesela. Hani çok fazla böyle sıcakta özellikle yüksek köpekler yatmayı tercih eder. Ama börü az önce göstermedim arkadaşlar. Bakın geldi şimdi az bir dinlendi, orada suya yattı. Birazdan yine gider. Hiçbir dakika durmuyor ya köpek. Yani köpeğin arkadaşlar maksimum dinlenme süresi beş dakika. beş dakika gelip yatar dinlenir, ondan sonra yine bir yerlere. Hiç durmuyor bak. Şimdi yine gidiyor mesela. Gözle kaşın arasında iki dakika içinde kayboluyor arkadaşlar. Yani bu yavrular şahsen bilmediğimiz bir köpekten değil de, yani anneleri bilmediğimiz bir köpek sonuçta. Değil de börüden olsaydı yani gözüm kapalı e, çok daha farklı olurdu yani. Yani börüden yavru almayı şahsen çok fazla isterdim. Arkadaşlar görünmüyorlar ama yavrular şu şeyin arkasında, şu ağacın arkasında uyuyorlar. Ben inekleri geri alayım diye geldim önünü. Baktım onlar da çok güzel uyuyor. Orada bıraktım. Uyandıkları zaman tepkileri ne olacak çok merak ediyorum. Bakalım ne yapacaklar. Şuradalar arkadaşlar. Bayağı bir, bana bir aşağı yukarı yüz metre falan bir uzaktalar. Bakalım ne yapacaklar. Arkadaşlar motor geliyor diye uyandılar şimdi. Bakın şuradalar. Ama ne yapacaklar bakalım, motor geçsin. Evet arkadaşlar oradalar ama hani böyle moralleri bozuk, yani endişe içindeler. Yani buradan onları hissediyorum. Yani bir sağa bakıyorlar, bir sola bakıyorlar fakat hala tam manasıyla hani benim böyle kaybolduğumu bence anlamış değiller. Hangisi o bilmiyorum ama sadece bir tanesi erkek herhalde o da. Aynen erkek olabilir. Erkek biraz daha böyle şey yapıyor ama bir tanesi hala yatıyor. Yani uyandı ama hala ee, Sağa sola bakıyor hala. Kalkmadı ayağa. Arkadaşlar geliyorlar. Önde kurt kız var. Bak bak kurt kız arkadaşlar benim kokladığım yerleri kokluyor. Yani gittiğim yerleri kokluyor daha doğrusu. Beni hala göremediler şu anda. Evet, sanırım gördü. Ulan ya. Bu inekler niye yukarı gitmedi lan? Geldiler. Oğlum beni mi kaybettiniz lan? Arkadaşlar size bir tane çocukluk travmamı göstereceğim. Bakın. Bunun içini görüyor musunuz? İçi bu meşe ağacı arkadaşlar. İçinde yani boşluk var diyeyim. Biz kovuk diyoruz da hani herkes onu demez belki şimdi kovuk ne lan diyenler olabilir. Yani boşluk var arkadaşlar. Buradan sürekli su gibi bir şey akıyor yani, gördünüz mü? Bakın. Bu ben çocukken yanlış hatırlamıyorsam daha büyüktü arkadaşlar. Daha genişti. Biraz daha kapanmış zamanla. Ama yani çocukluğumdan beri olan bir şey. Yani belki de yıllardan beri var yani. Benden önce babamgilin zamanından beri vardır. Bu hep böyle. Buradan hep böyle bir su akar. Yani su değil de aslında hani yağmur suları falan ağacın üstünden artık işliyor muhtemelen. O da orada kalıyor ama yani belli bir zaman sonra kuruması lazım ama kurumuyor. Sürekli böyle. Çomak sokayım şuraya. Oo arkadaşlar. Yani sandığımdan daha derin. Bakın. Ne kadar gittiğini göstereceğim şimdi. Oo. Arkadaşlar nereden baksanız hemen hemen aşağı yukarı elli santim kadar var.
Tahminimce yani. kırk beş elli santim belki de daha da gider yani zorlasam ve fokurduyor. Şimdi gidiyor arkadaşlar. Biraz daha zorlasam gidiyor. Yani bir metre kadar derinliği var. Dibine kadar gidiyor demek ki. Hani ben bunun bu kadar olduğunu zannetmiyordum işin gerçeği. Şuralarda falan zannediyordum. Yukarı doğru gidiyorum bakalım. Bu muhtemelen bir yerden, yukarıdan bir yerden su alıyor arkadaşlar. Yok. Yani yukarı doğru gitmiyor herhalde arkadaşlar. Her neyse, ne alaka lan şimdi çocuk travma ne alaka dersiniz arkadaşlar. Tabi o zaman benim boyum bile yetişmiyordu da. Hani korkarak bakıyorduk. Biz bunun içine bakmaya çocukken korkardık buradan bir şey çıkacak diye. <laughs> Öyle bir anımız vardı yani arkadaşlar. Çok büyük bir meşe değil ama yine de hani yıllardan beri burada yani. Tabi ürpertici içi. Kamerada belli olmuyor ama içine gerçekten ürpertici bir içi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın her an bir şey çıkacakmış gibi sanki. Şimdi börüden bahsedecektim arkadaşlar. Bakın börü yine kayboldu diye. Yaklaşık kırk kırk beş dakikadır piyasada yok. Bakın o yavrular orada uyurken yanımda falan yoktu. Şimdi yine yeni geldi. Gidiyor, gezeliyor, geliyor arkadaşlar. Gidiyor, gezeliyor, geliyor. Bu köpek böyle. Gidiyor, gezeliyor, geliyor. Ya şunun yakışıklılığına bakar mısın arkadaşlar? Maşallah. Harbiden de çok hoşuma gidiyor yani böyle. Yavrular ondan çekiniyorlar. Ama kendilerini de sevdirmeye çalışıyorlar tabi. Arkadaşlar hem bu dananın bakın, hem bu salağın hem de şu ineğin ikisinin karnı şişiyor. Yine şişmiş. Yani yonca dokunuyor bunlara. Dana Hış, lan! Hış! Lan ne aksi bir şeysin lan sen. Karnı şiş yine hiç umurumda değil arkadaşlar. Bu şişlik yani kötü bir şey arkadaşlar. Götürür yani ineği. Danayı da götürür, ineği de götürür. Yani affetme şimdi. Köye götürüyorum zaten. Öğlen arası götürüyordum arkadaşlar. Yani bu sefer bayağı bir şişti. Normalde bu kadar şişmiyordu. Özellikle öbür, öbür ineğin şişiyordu ama hani o kadar belli olmuyordu. İkisinin de şu an bayağı bir şiş. Yani bu dananın çok şişiyor. Her gün şişiyor arkadaşlar. İniyor kendisi sonradan da. Normalde bizim büyük ineklerin yani kolay kolay karnı şişmez arkadaşlar. Şşt, gel. Yani Yani hiç şişmiyor desek yeridir. Ama bunlar bir numune çıktı. Zaten öbür şişen öbür şişen arkadaşlar kurban olacak inşallah. Allah nasip ederse. Kurbana kadar başına bir hal gelmese. Ee, tabi ağzımızdan hayır çıksın arkadaşlar. Odana atlatıyor, bir şey olmuyor da kolay kolay. İnek bugün bayağı bir sıkıntılı gördüm yine. Şşt. Şşt, şşt. Yavrular oğlum, bir sağınıza solunuza bakın arkadaşlar. Bu yavrular işte biraz bu yüzden götürmek istemiyorum. Çok kontrolleri yok. Yani Allah korusun bir tane inek bassa knockout yani. Ya bir yerlerini kırar ya da bir şey olur. İnekler doyuyor arkadaşlar şu an ama işte doyuttukları gibi de böyle sıkıntılar olabiliyor. Hani küçük inekte daha çok sıkıntı. Yani köy ineklerinde bu şişme olayı. Onlar daha çok sıkıntı çekiyor. Yani bizim mesela benim köyde bildiğim üç dört tane inek bu e, şişme olayından çatlayıp ölüyorlar arkadaşlar. O yüzden kontrol altından bir de o inek danaların şeyinden arkadaşlar. Şişme. Danalar peşinde dolanıyor. İneği de rahatsız ediyorlar. Ee, çiftleşme dönemine girmiş gibi. Danaların biraz sıkıntı arkadaşlar. Çok dana var. Hepsi de bir anda sorun yapıyorlar yani. Hani inek çiftleşme dönemine, eşleşme dönemine girse de girmese de az bir şey boşluk görsünler hemen birine dadanıyorlar. Aslında bir şey yok. Hepsi birbirinin şeyine işte. Hiç. Hadi. Şşt. Hadi. Bazı, bazı inek bilmiyorum arkadaşlar niye oluyorsa kontrol dışı. Dış. Hadi. Şişkinlik oluyor yani. Bakacağız.